Aşılmıyor umut dağı, kar ağam ağam, kar ağam ağam. Ah çok sıkı kolumun bağı, dar ağam ağam, dar ağam ağam, dar ağam ağam ağam. Hele çok sıkı kolumun bağı, dar ağam ağam. Ula dar ağam ağam ağam. Candan içeri yurdum var, sinemi kurdum var. Ah söylemeyen bir derdim var. Ar ağam ağam, ar ağam ağam, ağam ağam. Ula söylemeyen bir derdim var. Ar ağam ağam, ar ağam ağam, ar ağam ağam. Hele bir derdim var ilmek ilmek, kolay mı dünyada gülmek? Bir derdim var ilmek ilmek, kolay mı dünyada gülmek? Ah hele bir reyhane olmak zor, zor ağam ağam, zor ağam ağam, zor ağam ağam. Şimdi reyhani bulmak, bulmak zor ağam ağam, ağam zor ağam ağam.